Erdal, Erdal.
Bak sus sus sus. Taş çatlasa yüzümüzü.
Ay. Şiştikçe şiştin, şiştikçe şiştin. Tamam. Çikolata mı yedin sen?
Evet. Sigara yedim.
Al.
Ha?
Yemedim, yemin ediyorum yemedim.
Böyle yedikçe yedin, şiştikçe şiştin, şiştin, şiştin. Erdal.
İyi dayandı ama oralar, oralara baktığımda.
Taş çatlasın.
Er...
Anların gideceğim. Damarlı.
Ya.
Wow. Cappuccino.
Tamam tamam tuttum tuttum. Ay yani hiç gülesim yok. Çok teşekkür ederim.
Gitmeyeyim mi ya?
Ya nereye gidiyorsun şu an?
Ne oldu aşkım? Bu hareketler ne Ece? Ne yapıyorsun?
Ama ben açmayayım ağzımı.
Ev değil Ece. Noter. Noter. Noter.
Tamam tamam. Kötü şeyler.
Noter.
Allah'ım. Tamam tamam.
Noter. Orası noter. Noter.
Ay kanter içinde kaldım yemin ederim.